Evet arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte dedim ki kendime bir şey Clash of Clans serisi yap dedim ve hemen Clash of Clans serisi yapmaya başladım. Ve şimdi ben bu Clash of Clans'a normalde yedi belediyeli belediye binam yedi levellik bir çarım var. Ama ona girmeyeceğiz, sıfırdan başlayacağız. Evet. Aha. Har. Korsan mısın abi? Allah bizim bir şey altına sıçtı. Bizim kar altına sıçtı. Buraya yapalım ha. Bitirmeyelim. Çiftliğiniz. Kardeş elmas vermek istemiyorum. beş saniye bekleyeceğiz zaten. Hop. Oha. Har işte burada da. Goblin saldırsın. Heh, biz alırız ki oğlum. İki tane burada goblin var. Keşke ölmeseydik. Uf, bunu zannettik. Teşekkürler şef. Oo, saldırıyoruz mu? Oha, bu ne lan? Beni burada çok kullanmak istemiyorum. Alırlar zaten. Kardeş kullanmayacağım. Ben bunları kendi orduma koyarım. Tamam. Büyücü açılana kadar biz bu büyücülerle idare ederiz. Vay iyice sağ ol kanka ya. Aa, büyücüler orada duruyor. Şu an hepsini rastgele koyacağım. Cimriliğiniz. Ondan sonra taktiğim var benim. Buna lan neden burada? Ordu kapımız yirmi tane kişi taşıyabiliyormuş. Ama büyücülerin tanesi ne oluyor sen ya? Maksimum iki bin beş yüz şeyimiz var.
Sıramız dolu kardeş, bitirmeyeceğim sizi kaç. Bak ben bunu bitiririm. Saldır. Ben niye oğlum ya? Ne var adamda? Okçu. Bu kadar yeter. Çok bile koydum ha. Alırız oğlum ya. Hiç kasmaya gerek yok yani. Şimdi bunu parçalayınca iki yıldız birden kapacağız. Adım Among King Y T olsun. Depoyu basacağız ya. Baksana fullendi anasını. Ee, ben niye baktırdım ki? Ya saldın mı sen bana? Hı, al şunu. Şunu kaldıracağız. Oha. Şu, şu kısa süreliğine burada kalsın. İnşaatçıya bak. Bakalım inşaatçı kulübesinde ne yapıyor? Uyuyor lan şurası. Şunu basmak lazım. Buna da şöyle basalım. Ben bak bunları elmasla bana evet seviye atladım. Sağ ol be aga. Birlik desek sıramız dolu mu? Bunları da bir sonraki şeyimiz için. Tamam. Belki taş maş bir şey çıkar yani. Bak üç taş bulduk. Evet biz üç taş bulduk bakalım buradan. Dekorasyonlardan bir tane daha kışla yapmamız lazımmış, yaptık.
Evet. Birliklerimiz de yetiliyor. Dükkanda başka neler var? Koy şunu şuraya. Bizim de duvar yapmayacağız mı? Evet, duvarımız var. yirmi beş tanelik duvar hakkımız var. İksirimiz de bayağı azaldı ya. Depodan da olur. Duvarları birazcık örmeye başlayalım şimdi, salaklar bize bize saldırır. Şimdilik bu kadarlık basabiliyoruz. Binayı basmak için dört bin mi istiyor? Depoyu maxlasak gene yetmiyor ya. Bizim saldıralım. Tamam kardeş, saldır saldır. Çok az parası var. Fakir. Şimdi benim buna saldırmam lazım. Nedeni param yok yani. Daha eşleşme bulamam. Barbarları salak ya. Hayır, odaklan odaklan olayım buldunuz. Neyse nasıl. Tamam, şu an savunma zaten çöktü. Gerisini alırız. Tamam, para kastık şu an bir kısa süre yine. Daha bu altı yüz seksen dört paramızı bizim dört bin yapmamız lazım. Kaya falan kaldırmayacağım. Çalı kaldıracağım çünkü onları iksir yiyor. Kaya kaldırınca para istiyorlar. Bir tane kaya kaldırmak için yirmi bin istiyorlar. Ben sana ah veririm.
Yeti. Evet bakalım. Birliklerimiz dolmuş. Eşleşme bulmasam mı şimdi, savaşı bitir diyelim şuradan. Eşleşme bulmayalım. Nedeni şuradan alıştırmalarda alıştırmada dört tek oyuncular var. Goblin. Bin para bin beş yüz şey veriyor. Tamam. Burada ne var lan, savunma zaten. Tamam, ben bunu ağlatırım. Ya oraya mı odaklandınız ben senin?
Vala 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 Antep'te. Vala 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 Antep'le. Ne? Vala vala Antep'le.
Evet, arkadan salak abim konuşuyor.
Evet. Bak kimse izlemeyeceği için öyle olur.
Tamam.
Sanki bin abonesi var da kimse arkadan mal abi konuşuyor diye bir de bu bu bu.
Güzel kastık ha. Şimdi ben bu depoyu basmam lazım. Basalım. on beş dakika bekletecek. Tamam. Bekleyemem ben. Seviye üç olduk. İki elmas verdi.
Ben neyi sevdim? Hani şehirler, manzaralar, yollar. Yani doğal, kocaman kocaman havuzlar yok.
Ha, tamam, sınırımız dört bin şu an.
Normal bir bilir. Abartılı. Güzel yeter. Kokteyller, barlar, arabalar, lokantalar.
Kardeşim Allah Allah.
He?
Şimdi bakalım biz buradan ne olmalı.
Evet, seyrediyorum, ne yapayım?
Şunları eğitelim. Bir sonraki şeyimiz için.
Öyle bir hayat onları seyrediyorum.
Saldıralım. Tek oyuncuya gene.
Lazım değil mi? Değil.
Bin bin şey, bin para, bin beş yüz iksir.
Ne yapıyoruz?
Nereye gidiyorsun?
Markete gidiyoruz babanla.
Oo.
Ya.
Hadi bakalım.
Saldırın koçlarım. Hayır, bomba da mı koymuşlar oraya? İyi ki oradan geçmedim. Belediyeye gidecekler bizimkiler şimdi. Tamam, biz çabuk alırız. Hadi bay bay. Tamam, G G well played. Güzel. İksirler de her an maxlanabilir yani. Para güzel kazanıyoruz. Hadi bakalım. Bir iki ite ite iksir gideceği için maxlanması falan beni ilgilendirmez. Hadi bakalım. Şu belediyeyi dört üç yapacağız. Sonra dört yapacağız. Bakalım. Bir de yükseltmek için bir tane top yapmamız lazımmış. Top. Bir tane top. Bir tane de okçu kulesi galiba. Evet. Şu yapılsın. Tamam. Birlikler eğitiliyor mu? Eğitiliyor.
Çok gitsin diye beraber da verecekmişim. Tamam mı?
Yarısın anne.
Nerede? Burada mı?
Evet bakalım şu an
Polis de anne.
Soyun?
birliklerimiz doldu. Saldıralım. Tek oyunculu. Evet, Goblin Kordu. Şu anlık hep tek şu anlık
Annemin sesi de geldi bu arada. <laughs>
Evet, şimdi birlikleri salalım. Bu çok basit ya. Direkt şöyle. İki parmakla basarak yapacağız. Tamam. Duvarlar da ne güzel çizmişler lan labirentini. Bence biraz boş ama. Hmm, bomba koymuşlar. Buraya gelsin, bomba koymuşlardır. Evet, koymuşlar. Kazandık kardeş, yüzde yüz.
Yemin et.
Yemin.
Kazandın mı?
Evet.
Vay, beşlikte oyun kazanıyoruz. Ben verdiğimde hep kaybediyordum.
Evet, eğitelim biraz, iksir gitsin be. İksir de maksimumdur. Heh, gitti mi? Amacım var ya para kazanmak. Şu şeyden para kaç veriyor para? Bin veriyor burada. Oo, oo, oha. Pardon da şurada altı bin mi veriyor? Bir yerde altı bin veriyor. Altın hücumda altı bin veriyor. Oo. Büyük büyük. Doldu mu? dört kişi daha var.
Hazırım ben.
Bakalım şimdi biz o ara. Ben klanı kurduğum zaman klanıma buraya izle klanımı söyleyeceğim. Klanıma gelirsiniz. Among King G T ismini koyacağım büyük ihtimal. Söylerim ben size. Biraz el, iksir harcayalım.
Kandırdın baba.
Kandırmadım. Buraya ekmek koydum.
Elmas çıkar belki.
Çok doğru, çok doğru.
Bakın.
Dilim, dilimde sattı beni.
Mantar içinde taş bulduk.
Sattı sattı bizi sattı.
Küçük kaldıralım.
Valla ne olmuş şimdi hep şey işte.
Bakalım.
He?
Bunun içinde de iki tane taş bulmuşuz. Hop kardeş, sen nereye gidiyorsun lan? Bakın o orada uyuyor bakın.
Yani o mont evde giyecek giyecek oraya da giyecek.
Ne yerde yatıyorsun babana? Baban alıp nerede oraya?
Ben bu montla getirdim üstüne. Bak mutfak özelliklerim abla şimdi çıkartmıyor. He. Don giymez, saç giymez bu.
Aa, koyabiliyoruz.
Var ya bir an elledim var ya hemen karnım ağrıdı ha.
Evet tamam koydum.
Elledim karnım ağrıdı.
İkisini de en köşelere koyduk. Bunun nedeni şimdi adam oralara koysak adam şimdi buraya gelecek.
Elledim.
O iki saat gelecek. Var ya ejderha çıkarsa.
Gitme, ben bayılırım öyle şey mi? Ben iki saattir kapıda dayanmışım değil mi?
Hemen ben buradan tek oyunculuğa da saldıralım.
Basit bebeğim. Basit. Ama biraz zorlayacak nedeni duvarlar var. Gerçekten bak biraz zorlar bu bizi ya.
Elli alayım.
Zaten tüm ganimetleri aldık. Kazanmasak bile iyi. G G. G G well played. Güzel tasarlamışlar abi. Mükemmel. üç bin beş yüz üç paramız var şu an. Okçuyu bassam. Menzil artıyor mu? Hii, lan ben niye yaptım? Veriyor mu ama az veriyor. Aa bak. Bir taktik vardır, onu yapmadım ben. Al sana bomba. Buralarda neden böyle bir şey var? Size gözüküyor mu bilmiyorum. Burada şu an bir hata var. Dükkandan bir şey alamıyoruz çünkü her yerimiz max. Birlik eğitelim bakalım. Şuna basalım. Bas bunu kardeş. otuz elmas ver. Ne elmas mı vereceğim bana? Allah razı olsun kardeş. Bu video amacım bu videoyu benim bir saat sürdürmek bu arada. Kardeş. on üç bin yaptık. Oo, max on üç bin mi? Tamam, ben bunu da maxlarım. Altınları maxla. Hop gel babana gel. Klanı direkt onaralım. Ve ben kendim bir klan oluşturuyorum. Bakın. İyi bakın buraya. Adı Among King. Among King Y T yazdım bakın. Açıklama.
Among King kanalının King kanalının klanıdır. Kl- klanıdır. Herkese açık. Savaş sıklığı asla ayar. Ayarlı değil yapalım. Uluslararası. Herkes gelmesin buna ya. Türkler gelsin tek. Ya da tüm takipçilerim gelebilir. Düzenleyelim şu profilimizi de. Bu bunu koydum. Kaydet. O kaç istiyor? kırk bin altın istiyor. Oo kardeş, eskiden böyle bir şey yoktu. Bir Supercell beklemiyordum ya. Ha, birlik etmedik mi oğlum biz? Gene mi? Ver elmas. Saldır yani. Şu ver. Bak çok basit bir şey yapmışsınız. Bunun basit bir tekniği var. İki parmağınızı alın, topları dokunun. Bu. on tane oluyor, on tane oluyor. Barbarlar direkt duvarı kırın. Bak bunlar akıllı. Hmm, bomba oha. Oha kaç tane koydunuz lan? Yoruldular ya. Önce şey belediye binası da gitti. G G Well Played'e kadar. Ya zaten her yükü aldık. yüzde yüz tamamladık. Siz de eğer oyuna yeni başladıysanız benim taktiğimi yapın. Oyun başladığı zaman direkt şeylere yönelin. Teklilere, birlik edelim. Hatta barbara yetilmez bir de. Şunu da yükselt. Bunu da yükselt. Bir dakika süreleri var.
Dükkandan bakalım nelerimiz var. Benim max kaç oluyor? on üç bin. Depoları da basacağız basınca. Hmm. Para gitti. Dükkandan şunları al. Seviye atladık. beş level olduk. Bu ne lan böyle? Ya bana ne bayraktan beyaz <laughs> bayrağını tüküreyim ben. Goblin. Bas bunu da basılmıyor ya. Üzülme. Gir dükkana. Elmaslar. Oyuna başladığımız gibi bunu yapmak benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Bunu da bas. Bitir. Çok istiyorsun be. Ya basınca duvar yıkıcılar açılacakmış. Hadi bakalım. Para da full ya. altı level olduk. Kayası gate. Belki elmas çıkar içinden be. Ha buradan içinden hiçbir şey çıkmadı. elli engel kaldırırsak kaç veriyorsun aga? Baksana Barbar Crow. Basınca görün bunlar. Basmamız için bunlara... Oo, duvarlar geldi değil mi? Duvarları basmadan olmaz A Q. Savunmadan. Ve havanımız da gelmiş.
Bakalım. Durun, yanlışlıkla oyundan çıktım. Duvarları inşa edip videoyu kapatacağım. Sonra yeni video daha atacağım. Evet. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.